İlettim. Hacı İbrahim dayımı dükkana ilettim. Açtık baktı. Ulan ne getirdin? Biraz getirdim. Ulan daha biz bunu yemedik be. Ulan bu sene, bu seneye kadar otuz kırk sene oldu be. Biz bunu daha yemedik daha.
Hmm.
Eş, yiyiverirlermiş olunca o çakallar çoluk çocuk. Bunlar da da zaten haftada bir defa köye giderlerse giderler, gelirlerse işte şey olmaz. Allah Allah! Biz bu biraz böyle iyi oldu mu Ömer? Oldu, oldu, iyi. Adam öyle bir yiyor güzelce dükkanda tatlı.
<laughs>
Eve gönderdi. Oradan eve gönderdi gitsinler dedi. Böyle, böyle sevinerekten ben ba- baktığım senenin ilk senesi yani bu. Oradan bir de dağ armudu diye bir armut var.
Hı hı.
Çok kumlu şöyle iyice pek yenmez.
Evet.
O da büyümüş, yetişmiş, insan beli kadar var. Baktım bir gün pazara gideceğim. Pazara giderken muhakkak bir şeyler yenecek, çıkan bir şeylerden bir tezkere alır, doldururdum, götürürdüm. Gelmezler onlar. Bazı hafta hiç gelmezler. Haftada bir gelirlerse uğrarlar, geçerler, giderler. Öyle. Adamı buldu, adam var. Bahane girmeye çıkmaya hiç hacet yok. Bakılıyor. Kum armudundan, dağ armudu dediler, kum armudu. Ondan bir tezkire doldurdum. Güzel geçirdim. Oldu. Doldurdum. İlettim. Anam,
Hı hı.
bu ne Ömer? Kum armudu orada şeyin, şey, çakalın üstündeki. Oh, lan biz bunu hiç yemedik lan diye.
<laughs>
Ulan biz bu armudu şeyini görmedik hiç böyle. Dökülür, telefonu gidermiş.
Hmm.
Zar yiyen yenir. Eskiden çok ilin bağına giren, çıkan, çalışan, hususuzluk yapan çok olurdu.
Hmm.
Yerlermiş demek yani.
Doğru.
Allah Allah. Lan say. Salih Hanım telefon etti.
<laughs>
Evde bir kimse yoktu herhalde şeyde. Telefon etti. Çocukların birini gönder de sana bir kumar dedi. Yedireyim göndereyim dedi. Telefon etti eve. Getir, hayır gitti aldı gitti öyle. Yediler.